Türkiye İhracatçılar Meclisi iki bin on beş yılı Mayıs ayı ihracat verilerini Kocaeli'nde açıkladı. TİM Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin paylaştığı verilere göre Mayıs ayında ihracat geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on dokuz gerileyerek on milyar sekiz yüz on dokuz milyon dolar olarak gerçekleşti. Yılın ilk beş ayında toplam ihracat yüzde sekiz virgül üç gerilemeyle altmış bir milyar iki yüz doksan altı milyon dolar olarak gerçekleşti. Son on iki aylık ihracatsa geçen yılın aynı dönemine göre yüzde iki virgül yedi gerilemeyle yüz elli bir milyar yedi yüz yirmi beş milyon dolar oldu. Paritenin Mayıs ayındaki etkisi bir virgül bir milyar dolar olurken ilk beş aydaki etkisi ise beş virgül yedi milyar dolara yükseldi. İhracattaki düşüşte son dönemde pek çok sektöre yayılan grev dalgasının da etkili olduğunu söyleyen TİM Başkanı Büyükekşi sözlerine şöyle devam etti.
Geçen ay Bursa'da başlayan otomotiv sektöründeki iş bırakma eylemleri hem otomotiv ihracatını hem de üretimi olumsuz yönde etkiledi. Yaptığımız hesaplamalara göre yan sanayide iki yüz elli, ana sanayide üç yüz milyon dolarlık üretim ve ihracat kaybımız olduğunu görüyoruz. Yani kayıplar beş yüz milyon doların üzerine çıktı. Bu da aylık ihracatımıza negatif olarak dört puan yansıdı. Neticede büyük şirketlerde aklı selim galip geldi. Birçok şirketimizde tekrar çalışanlar işbaşı yaptılar. Umuyoruz ki işbaşı yapmayan gerek yan sanayideki gerek ana sanayideki çalışanlar da bir an önce kalıcı iş barışını tesis ederek yeniden bir an önce üretimin başına geçerler.
Sektörel bazda Mayıs ayında en fazla ihracatı bir milyar dört yüz seksen bir milyon dolarla otomotiv sektörü yaparken bu sektörü bir milyar üç yüz yetmiş dokuz milyon dolarla kimyevi maddeler ve mamulleri sektörüyle bir milyar üç yüz kırk sekiz milyar dolarla hazır giyim ve konfeksiyon sektörleri izledi. Mayıs ayında en fazla ihracat artışını yüzde yetmiş bir ile mücevher sektörü yakaladı. Bu sektörü yüzde elli üç ile fındık mamulleri sektörü takip etti. En fazla ihracat yapılan beş ülke ise Almanya, İngiltere, Irak, İtalya ve Amerika Birleşik Devletleri oldu. En fazla ihracat yapılan otuz ülke arasında en yüksek ihracat artışı yüzde beş yüz kırk dört ile Singapur'a gerçekleşti. İstanbul, Kocaeli, Bursa, İzmir ve Ankara en çok ihracat gerçekleştiren ilk beş il arasında yer aldı. Mayıs ayında ihracat artışında öne çıkan ülkeler şöyle oldu. Tayvan'a ihracat yüzde yüz altmış, Güney Kore'ye yüzde yüz, Sudan'a yüzde doksan yedi ve Malezya'ya yüzde altmış dört arttı. Mayıs ayında Avrupa Birliği'ne ihracat yüzde yirmi iki, Orta Doğu'ya yüzde yirmi, Afrika'ya yüzde dört buçuk gerilerken Uzak Doğu'ya yüzde otuz yedi artış gösterdi.